Saf Suresi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Sebbaha lillahi ma fis semavati ve ma fil ard ve huvel azizul hakim. Semavattaki şeyler ve yeryüzündeki şeyler rızasını kazanmak için onun mükemmelliğini överek Allah'ı tesbih etmektedir. Zira o herkes hakkında hüküm verici bir azizdir.
يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون.
Öyleyse ey iman edenler! Yaptıklarınıza göre Allah hakkınıza hüküm vereceğine göre yapmadığınız, yapma niyetinde olmadığınız şeyleri insanları aldatmak için niçin söylüyorsunuz?
كبر مقتا عند الله أن تقولوا ما لا تفعلون.
Yapmadığınız, yapma niyetinde olmadığınız şeyleri söylemeniz Allah'ın katında nefret edilen büyük bir günahtır. Büyük bir nefret sebebidir.
إن الله يحب الذين يقاتلون في سبيله صفا كأنهم بنيان مرصوص.
Oysa şüphesiz ki Allah mücadele edeceğine dair söz verip mücadele zamanı gelince de sanki birbirine kenetlenmiş yapılar gibi saf olarak onun yolunda savaşan, mücadele eden kimseleri sever.
وَإِذْ قَالَ مُوسَى لِقَوْمِهِ يَا قَوْمِ لِمَ تُؤْذُونَنِي وَقَدْ تَعْلَمُونَ أَنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ فَلَمَّا زَاغُوا أَزَاغَ اللَّهُ قُلُوبَهُمْ وَاللَّهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الْفَاسِقِينَ.
Ve Musa da kavmine ona verdikleri sözü yerine getirmedikleri için şöyle demişti. Ey kavmim! Şüphesiz ki benim size gönderilmiş Allah'ın Resulü olduğumu gerçekten biliyor olmanıza rağmen bana verdiğiniz sözleri yerine getirmeyerek niçin bana eziyet ediyorsunuz? Zaten Musa'ya verdikleri sözlerden uzaklaştıkları zaman onların kalplerini Allah doğru yoldan uzaklaştırmıştı. Zira andolsun ki Allah iman ettiğini söylemesine rağmen sözünde durmayan fasıklar topluluğunu hidayet erdirmez, doğru yola yönlendirmez.
وَإِذْ قَالَ عِيسَى ابْنُ مَرْيَمَ يَا بَنِي إِسْرَائِيلَ إِنِّي رَسُولُ اللَّهِ إِلَيْكُمْ مُصَدِّقًا لِمَا بَيْنَ يَدَيَّ مِنَ التَّوْرَاةِ مِنَ التَّوْرَاةِ وَمُبَشِّرًا بِرَسُولٍ يَأْتِي مِنْ بَعْدِي اسْمُهُ أَحْمَدُ. فَلَمَّا جَاءَهُمْ بِالْبَيِّنَاتِ قَالُوا هَذَا سِحْرٌ مُبِينٌ.
Ve Meryem oğlu İsa da kavmine verdikleri sözleri yerine getirmeleri için şöyle demişti. Ey İsrailoğulları! Şüphesiz ki ben tahrif ettiğiniz asıl Tevrat'tan ellerin arasında kalan şeyi tamamlayıcı, doğrulayıcı olarak ve ismi Ahmet olup benim ardımdan gelecek olan Resulü müjdeleyici olarak size gönderilmiş Allah'ın Resulüyüm. Öyleyse emirlerine itaat edeceğinize dair Allah'a ve Musa'ya verdiğiniz sözleri yerine getirip bana da itaat edin. Fakat bozdukları Tevrat'ın hükümlerini tamamlayıcı beyineler, ayetler ile onlara geldiği zaman verdikleri sözleri yerine getirip ona itaat etmek yerine bu apaçık bir sihirdir dediler. İsa'ya da ve onun müjdelediği peygamberin dinine de iman etmediler.
وَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللّٰهِ الْكَذِبَ وَهُوَ يُدْعَى إِلَى الْإِسْلَامِ وَاللّٰهُ لَا يَهْدِي الْقَوْمَ الظَّالِمِينَ.
Oysa geleceği İsa tarafından da müjdelenmiş olan ve geçerli son din olan İslam'a kendisi çağrılıyor, davet ediliyor olmasına rağmen bize gönderdiği kitaplarda Allah böyle bir şey beyan etmemiştir diyerek yalanı Allah'a iftira eden kimseden daha zalim kim vardır? Zaten andolsun ki Allah beyanlarını yalanlayan zalimler topluluğunu hidayete erdirmez.
يُرِيدُونَ لِيُطْفِئُوا نُورَ اللّٰهِ بِأَفْوَاهِهِمْ وَاللّٰهُ مُتِمُّ نُورِهِ وَلَوْ كَرِهَ الْكَافِرُونَ.
Onlar yalanlar uydurarak ağızlarıyla Allah'ın nurunu söndürmeyi istiyorlar. Halbuki andolsun ki Allah kendilerine gönderilmiş olan kitaplarda geleceği ve kıyamete kadar hükmünün devam edeceği beyan edilmiş olmasına rağmen İslam'ı inkar eden kafirler hoşlanmasa da nurunu yani yol gösterici olan İslam'ı tamamlayıcıdır.
وَالَّذ۪ي أَرْسَلَ رَسُولَهُ بِالْهُدَى وَدِينِ الْحَقِّ لِيُظْهِرَهُ عَلَى الدِّينِ كُلِّهِ وَلَوْ كَرِهَ الْمُشْرِكُونَ.
Peygamberlerini, din adamlarını ve kendince idealleri Allah'a şirk koşan müşrikler hoşlanmasa da, hükmü Allah katında geçerli olan hak dini yani İslam'ı, bütün dinlere o üstün gelsin diye rehber olan Kur'an ile Resulünü gönderen de O'dur.
يَا أَيُّهَا الَّذ۪ينَ آمَنُوا هَلْ أَدُلُّكُمْ عَلَى تِجَارَةٍ تُنْجِيكُمْ مِنْ عَذَابٍ أَلِيمٍ.
Başta iman edip söz vermelerine rağmen sözlerini yerine getirmeyerek azaba düçar olan ehli kitap gibi olmak istemeyen müminlere de ki, ey iman edenler! Elim bir azaptan sizi kurtaracak ticaret hususunda size yol göstereyim mi, rehberlik edeyim mi?
تؤمنون بالله ورسوله وتجاهدون في سبيل الله بأموالكم وأنفسكم ذلكم خير لكم إن كنتم تعلمون.
Bu ticaret, vaat ettiği her konuda Allah'a ve Resulüne itimat edip, onun dinini yaymak için mallarınızla ve canlarınızla Allah'ın yolunda gayret etmenizdir. Eğer böyle yaparak kazanacağınız ebedi ahiret mükafatlarını biliyorsanız, işte bu şekilde mallarınızı ve canlarınızı Allah yolunda satmanız sizin için dünyada kazanacağınız şeylerden daha hayırlıdır.
يغفر لكم ذنوبكم ويدخلكم جنات تجري من تحتها الأنهار ومساكن طيبة في جنات عدن ذلك الفوز العظيم.
Zira mallarınızı ve canlarınızı Allah yolunda feda etmenize karşılık olarak O, günahlarınızı sizin için bağışlayıp sizi altlarından nehirler akan cennet bahçelerine ve adın cennetlerindeki hoş meskenlere yerleştirir. Dünyevi kazançlarla kıyaslanamayacak şekilde muhteşem olan kazanç işte budur.
وأخرى تحبونها نصر من الله وفتح قريب وبشر المؤمنين.
Ve mallarınızı ve canlarınızı Allah yolunda feda etmenize karşılık olarak bir de kendisini sevdiğiniz diğer bir mükafat daha vardır. O da düşmanlarınıza karşı Allah'tan hiç hesap etmediğiniz şekilde bir yardım ve yakın zamanda bir fetihtir. Yakın bir zamanda Mekke'yi fethetmenizdir. Öyleyse malıyla canıyla Allah yolunda gayret eden müminleri Mekke'nin fethi ve ahirette nail olacakları kazançlar ile müjdele.
يا أيها الذين آمنوا كونوا أنصار الله كما قال عيسى ابن مريم للحواريين من أنصاري إلى الله قال الحواريون نحن أنصار الله فآمنت طائفة من بني إسرائيل وكفرت طائفة فأيدنا الذين آمنوا على عدوهم فأصبحوا ظاهرين.
Ey Allah'ın vaatlerine iman edenler! Vaat edilen fetih mükafatına nail olmak için aynı Meryem oğlu İsa'nın havarileri gibi Allah'ın dininin yayılmasına yardım eden yardımcıları olun. Ki İsa onlara Allah'a verdiğim sözü gerçekleştirmem için dininin yayılması hususunda bana yardım edecek sizden yardımcılarım kimlerdir dediğinde havariler şöyle demişti. Dininin yayılması hususunda Allah'ın yardımcıları biziz. Ardından da Allah'ın dinini yaymak için mallarıyla ve canlarıyla gayret ettiler. Fakat gayretlerinin sonucunda İsrailoğullarından bir grup iman etti, bir grup ise inkar etti. Sonra inkar edenler iman edenlere zarar vermeye çalıştılar. Bunun üzerine düşmanlarına karşı iman eden kimselere destek verdik. Böylece üstün gelenler oldular. Sadakallahul azim. Âmentu billahi rabbil alemin.